Merhabalar arkadaşlar. Şu anda bugün Roblox Brookhaven oynayacağız. Şimdi burada şunu şöyle alalım. Evet arkadaşlar, şu anda böyle çekiyoruz videomuzu. Bu bizim ilk videomuz. Bakın. Aa, bakın. Şimdi biz bu evi alacaktık da alamam, alamadık çünkü apartman var arkadaşlar. Şu anda on birinci ev alalım. Evet arkadaşlar, şimdi benim en sevdiğim ev normalde o. Ama ben böyle değişik bir evlerden almak istiyorum. Mesela şimdi bunu alacağım arkadaşlar ama boyumuzu küçültelim. Küçülttük arkadaşlar. Küçülttüğümüz için bence gayet çok güzel. Küçük Ece olduk. Evet arkadaşlar, burada bizim garajımız küçücük olmasına rağmen. Neyse arkadaşlar, şimdi yukarıdan pijamalarımızı giyip. Evet arkadaşlar, pijamalarımızı giydik. Şimdi elimizi yüzümüzü yıkayacağız. Ve uykuya geçeceğiz. Evet arkadaşlar, yarın okulda görüşürüz. Arkadaşlar şu anda telefonum çalıyor. Evet öğretmenim. Ne? Biz bugün artık geleceğiz. <coughs> Ama öğretmenim daha gece sabah olmaya başlıyor hatta. Tamam öğretmenim, ben hazırlanıp geliyorum. Hadi bay bay. Ay arkadaşlar şu anda evet arkadaşlar hazırlandık. Şu anda gidiyoruz. Ama yemek yiyecek halde değiliz. Okulda yeriz arkadaşlar. Çantamızı da aldık. Hoca çağırdı arkadaşlar. Doğru ya arkadaşlar, bugün karne günü. Hocanın erken çağırması normal. Gidelim arkadaşlar bir. Geldik. Allah. Arkadaşlar yerine yazdıklarını görmeden olmaz tabii ki de. Ha evet, bu da. Korkma. Evet arkadaşlar, karnemizi aldık. Gidiyoruz. Karnemizin sonuçları inşallah iyidir. Okullar tatile girdi. Yani tatile girmedi daha doğrusu. Biz birinci sınıfken ikinci sınıfa geçtik.
Korkma. Evet arkadaşlar, okula da yakın bir ev tutmuşuz. Arkadaşlar tüm arkadaşlarım gitmiş. Evet arkadaşlar, şimdi karnemize bir bakalım. Evet arkadaşlar, şu anda matematik beş, Türkçe beş, hayat bilgisi beş, fen bilimleri beş, sonra İngilizce beş. Hiç sıfırımız yok arkadaşlar. Ve puanımız da yüz bu arada. Tamamdır arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Birazdan farklı, yani farklı böyle farklı bir evde video çekeceğim. Ve hepinize görüşürüz. Evet, şimdi buna gireceğim. Bakalım çektiğimiz videoyu yapmış mıyız? Hmm.